Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tasarımla boyama yapacağım. Bugün boyamayı çocuğu yapacağım. Kartepe'de çekmiştim ya. Bu da Kartepe'ye gitmiş arkadaşlar. Gülüyor bakın.
Mutlu bir çocuk değil mi?
Evet arkadaşlar.
Pantolonu kırmızı mı olacak?
Kırmızı pantolonlar da olur arkadaşlar. Bu pantolon değil. O şortman arkadaşlar. Ters çevireyim de düzgün. Renkli olacak tabii arkadaşlar pantolonu. Renkli olacak arkadaşlar. Ta arkadaşlar şimdi tasırmadan yapıyorum. Balonu tasırmadan. Anne anne mavi kalemim yok.
İyice bak bakayım.
Yok ki, nerede bulayım?
Ne oldu ki? Bu kız mı aldı yoksa? Bak bak bir de dans ediyor. Ne kadar gıcık. Kalemini bu almış olmasın?
Bilmiyorum.
Al anneciğim. Mavi kalemini aldım. O kız almış. Masadaki kız. Çok yaramaz kızmış. Değil mi? Hadi sen boyamana devam et. Çok güzel boyamışsın.
Evet. Hangi rengi istersin arkadaşlar?
İstediğin rengi yapabilirsin.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu baslayacağım. Bunu baslayacağım. Bunu boy. En iyisi montunu boyayayım. Ucunda birazcık kaldı, silgiyi almam lazım.
Ha ha ha, boyama defterinin üstüne çıktım, boyayamıyor çünkü.
Anne, anne, anne.
Boyayamıyor çünkü. Ha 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 ha.
Boyama yapamıyorum. O kız gene gelmiş boyama, boyama kitabımı.
Gıcıklık yapacağım ben sana ne?
Ya boyamıyorum montunu. Ne, ne olacaksın burada?
Çekil çekil kız. Oğlum boyama yapsın. Ne kadar gıcık bir kızmışsın sen. Çekil.
Çekilmeyeceğim ki, hatta ben onun kafasına çıkacağım. Çıktım. Neyse ya, burası hiç güzel değilmiş. En iyisi burada boyama defterinin üstünde boyamalarını bulaştırayım. Ha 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 ha. Yine duyuyorum ben onun üstünde. Aa! Beni niye atıyorsun ya? Pıtı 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 pıtı. Aa! Pıtı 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 pıtı. Aa! En iyisi arkadan dolaşayım, dolaşayım, dolaşayım. Kafasına çıkayım, kafasından geleyim. Yine deftere geldim. Ha ha ha. Aa! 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 Niye beni atıp duruyorsun? Arkadaş olalım mı? Aa! Ama beni atıp durma. Ben defterin üstünde değilim artık. Küstüm, ben gidiyorum.
Neredesin? Dur dur gel. Gel gel seni itmeyeceğim.
Yaşasın. Ben de boyama yapabilir miyim?
Tamam, sana karar vereyim.
Kalemini aldım, kaçıyorum. Seni kandırdım. Ay.
İ- İttim seni gıcık.
Yine gittim ya. Bana bir de gıcık diyor. Sensin gıcık. Sensin, sensin.
Ya tamam ya yap yap boya gel.
Tamam arkadaş olalım. Hmm.
Seni iteceğim.
Aa! Hani benimle arkadaş olacaktın?
Gel gel.
Geldim, kafandayım. İndim indim.
Neredesin?
Defterde. Aa! Ben gidiyorum artık, küstüm.
Gel gel gel.
Kafana geldim yine. Aa! Beni ezdin. Bu sefer gerçekten küstüm.
Ya gel gel.
E ama bana hep zarar veriyorsun.
Tamam gel.
Geldim. Ne istiyorsun benden? Dur dur dur.
Nerede?
Ha ha ha, sen madem bana öyle yaparsın ben de canavara dönüşüp seni korkutacağım.
Özür dileyim lütfen.
Hayır, canavara dönüşeceğim. Sen bekle bekle.
Aa anne, burada zombi Beni yiyecek.
Ha ha ha. Ben zombiye dönüştüm, gördün mü?
Ama beni yiyecek.
Korkma, seni yemem. Ama seni korkutabilirim.
Anne beni yiyecek.
Şimdi daha büyük bir zombi olacağım. Aa, Cihan kadar zombi oluyorum. Cihan'dan daha büyük zombi oldum. Ne yapıyorsun? Benden daha büyük oluyor, olamaz. Ben ondan daha büyük olacağım ama ben küçücüğüm. Ne yapacağım? Hmm, kocaman oldum. Cihan'dan aynı boyda oldum. Onu yiyeceğim. Sen, ay ben çok korktum. Ay ben kaçayım. Aa! Ay bu çocuk çok büyükmüş, korkunçmuş. En iyisi ben gideyim de başka çocukları korkutayım. Aa, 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 aa.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bo- boyama yapmayı devam edeceğim. Görüşürüz.